Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri yaklaşırken Demokrat Parti'nin kontrolündeki eyaletin fenomen sincabı kuduz testi amacıyla öldürme kararı Cumhuriyetçi seçmenlerin tepkisini çekti. Kazada annesini kaybedip yetim kalan sincap Peanut, bir rakunla birlikte Longo'nun evinde yaşarken internet fenomeni haline gelmişti. Peanut'ın 7 yıl içinde Instagram, TikTok ve diğer platformlarda on binlerce takipçisi olmuştu. Komşularının evinde yabani hayvan beslediği gerekçesiyle şikayette bulunması üzerine eyaletin Çevre Koruma Bakanlığı'ndan yetkililer Longo'nun evine gelerek hem fenomen sincaba hem de birlikte yaşadığı rakuna el koydu. Bu esnada Peanut'ın bir görevlinin elini ısırdığı ve daha sonra kuduz şüphesiyle ötanazi uygulandığı bildirildi. Cumhuriyetçi aday Donald Trump'ı açıktan destekleyen teknoloji milyarderi Elon Musk, sahibi olduğu X platformunda sincap'ın fotoğrafını paylaşarak "Başkan Donald Trump sincapları kurtaracak, mekanın cennet olsun Peanut" dedi. Musk bir diğer gönderisinde de eyalet yönetiminin sincap'ı öldürerek fazla tepki verdiğini savundu.